Efendim herkese iyi günler diliyorum. Birlik Gazetesi sosyal medya hesaplarından yaptığımız Yaşayan Gazete programıyla yine birlikteyiz. Bugün değerli bir konuğum var. Kendisi Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Balıkesir Milletvekili Burak Dalgın. Bugün konuğum olduğu için kendisine teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Evet. Şimdi tabii bugün Balıkesir siyasetini konuşacağız kendisiyle, Burak Bey'le beraber. Yine e, ülke gündemini konuşacağız. Sorularım var kendisine ama e, bir şey hatırlatmak istiyorum. Burası e, Yaşayan Gazete'de gazeteci İlkan Toprak'ın programı ve burası bir dost meclisi. Samimi bir program olsun istiyorum o yüzden.
Sohbet etmeye geldim ben de zaten.
Evet, bir sohbet programı bir yerde. Ee, özellikle şundan başlamak istiyorum. Ee, Burak Dalgın'ın siyasi süreç nasıl gidiyor? Kendisi neler yapıyor? Oradan başlayalım. Ondan sonra sırasıyla gideceğiz. Yoğunsunuz bu dönemde.
Koşturuyoruz her zaman, her, her, her zaman koşturuyoruz.
Ankara, Balıkesir, Bursa yoğun.
Ee, yani birkaç tane şapkayla devam ediyoruz. Bir tanesi tabii Balıkesir Milletvekilliği. Ee, orada Balıkesir'i temsil etmeye gayret ediyoruz. Ee, bu bazen Dursun Bey yolunu yaptırmak, bazen Bandırma'daki hastaneye ödenek çıkarttırmak, bazen zeytinyağı üreticilerinin ya da sütçülerin sorunlarını e, takip etmek şeklinde oluyor. Birincisi bu, Balıkesir'in temsili. İkincisi Deva Partisi'nin milletvekili çıkarmadığı diğer üç tane vilayetle de bir ikinci dereceden ilgilenme sorumluluğumuz var. Bunlar da Çanakkale, Bursa ve Kocaeli.
Bölge koordinatörlüğü gibi değil mi?
E, koordinatörlük demeyelim ama onların da, onların da temsilini Deva Partisi içinde sağlamak gibi o arkadaşlarımıza da bir temsil desteği vermeye çalışıyoruz. Üçüncüsü de partinin e, sanayi, girişimcilik ve teknolojiden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı. O çerçevede de bilhassa Plan Bütçe Komisyonu ve Sanayi Komisyonu'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem görüşlerimizi dile getiriyoruz hem e, kanun tekliflerine katkılar vermeye gayret ediyoruz.
Evet. Şimdi Genel Başkan Ali Babacan'la yakın temaslar içindesiniz. Birlikte siyaset yapıyorsunuz. Ee, Balıkesir'de de otuz bir Mart yerel seçimlerinde bir değişim oldu. Büyükşehir Belediyesi'nde Ahmet Akın'la birlikte on beş belediye Cumhuriyet Halk Partisi kazandı.
Evet. Hayırlı olsun.
Şimdi e, Ahmet Akın'la da yakın bir dönemden bu yana birlikte siyaset yaptınız. E, bir önceki dönemden olsun, bu dönemden olsun, Altılı Masa'daki ittifaktan olsun, Millet İttifakı olsun birlikte yol yürüdünüz. E, Ahmet Akın'la olan ilişkileriniz nasıl?
Ahmet Bey'le bizim gayet iyi bir ilişkimiz var. on dört Mayıs seçimleri öncesi Altılı Masa çerçevesinde, sonra beraber liste ortaklığı çerçevesinde seçim kampanyası, akabinde irtibatımızın her zaman devam etmesi ve en son işte artık bu otuz bir Mart yerel seçimlerinde Büyükşehir Belediye Başkanı olması. Kendisi geçen hafta sağ olsun bizi ziyarete geldi Ankara'da. Sayın Genel Başkanımızı ve bizi genel merkezde ziyaret etti. Daha önce de zaten görüşmüştük. Adaylığı döneminde de gelmişti. Biz de her zaman kendisini iade ziyaret ettik ve irtibatımız her zaman devam etti. Bugün de kendisini zaten buradan çıkınca ziyaret edeceğim. Hı hı. Tekrar bir başarılar dileyeceğim. Zaten irtibatımız her zaman devam etti ama bu resmi ziyaretimi de bugün yapmış olacağım.
Ben Ali Babacan'ın ziyaretine ilgili e, satır başları bir yazı okumuştum.
Allah kolaylık versin.
Orada e, ilk bundan sonraki Balıkesir'in gelişimi için ikili ilişkilerin devam edeceği konusunda partisel anlamda bir işbirliği de olacak gibi.
O, o, o zaten vazifemiz. Yani şunu bir Ahmet Bey'in başarılı olmasını zaten istiyoruz.
Hı.
Ama onun ötesinde ünvanlarımız itibariyle de bunu yapmak durumundayız. Yani Sayın Ahmet Akın Balıkesir'imizin Büyükşehir Belediye Başkanı, ben Balıkesir'in milletvekiliyim.
Milletvekilisiniz, evet.
Zaten beraber çalışmak mecburiyetindeyiz. Bu bizim vatandaşımıza, seçmenimize olan vazifemiz. Hı hı. Üstüne üstlük tabii ki başarılı olmasını istiyoruz. O yüzden memnuniyetle elimizden gelen katkıyı vermek isteriz.
Peki o zaman Büyükşehir'den başlamışken hemen oradan devam edelim istiyorum. Ee, devraldığı Büyükşehir Belediyesi'nin on beş milyar lira civarında bir borcu çıktı hatta üzerinde. E, bununla ilgili sizin görüşleriniz nelerdir? Bu Türkiye'nin en borçlu belediyelerinden biri anlamına geliyor Balıkesir'in.
Orada iki tane iki tane büyük mesele var. Bir tanesi ortaya çıktı ifadeniz, öbürü de rakam aslında. Ee, Sayın Yücel Yılmaz'ın da bugün bir basın toplantısı var. O da kendi açısından olayı ifade ediyor. Onu da bir görmek, dinlemek lazım tabii ama iki tane konuya bakmak lazım. Ee, bir tanesi biz aslında vatandaşlar olarak söylüyorum, belediyelerimizin ve hazinemizin sahibiyiz, hissedarıyız değil mi? Yani aslında bu devlet de, memleketin hazinesi de, belediyeler de vatandaşlar olarak bize ait olan bir şey. Biz bunu öğrenmiyor olmamız lazım. Bunu zaten şeffaf bir şekilde periyodik olarak paylaşılıyor olması lazım. İş hayatından gelen bir arkadaşınız olarak bir örnek vereyim. E, borsaya açık olan şirketlerin ne kadar borcunun olduğunu, ne kadar ciro yaptığını, ne kadar kar ettiğini biz biliyoruz. O şirketlerin hissedarı olmamıza da gerek yok. Bugün onların yatırımcı ilişkileri sayfalarına baktığımızda ya da borsanın e, kamuoyu açıklamalarına baktığımızda zaten bunu görüyoruz. E şimdi ben alakam olmayan bir şirketin bile borcunu harcını görebiliyorsam, vatandaş olarak vergilerimle finanse ettiğim belediyenin borcunu harcını zaten görüyor olmam lazım.
Evet.
Yani bu şeffaflığın bir Türkiye'de bir oturması şart. Yani belli periyotlarla üç aylık olarak mesela belediyenin bilançosunu bizim görmemiz lazım ki bu borç artıyor mu, azalıyor mu, ne oluyor bir anlayalım. Birincisi bu işin usulü etrafında. İkincisi miktar. Tabii miktar netleşecektir ama on beş milyar rakamı tabii beş yüz milyon dolar gibi ciddi bir miktar.
Evet.
Belediyenin yaptığı ciroyu da ya da gelirini de düşünecek olursak bu hakikaten
on iki milyar ama şöyle bir şey var. Acaba gerçekleşme payı ne kadar? Yüzde kaç yani? Bir de o var.
ama, ama onun, onun da ötesinde bu faizlerin geldiği ortamda o tabii borç kırılımına da bakmak lazım ama bunu zaten sadece faiz yükü belediyenin gelirinin çok ciddi bir kısmının üzerinde bir ipotek koyan bir şey zaten.
Evet. Evet.
Yani belediyeler aslında hizmet kurumları değil mi? Yani gelirlerinin olabildiğince büyük bir kısmını hizmet olarak vatandaşa aktarması lazım.
Hizmet alanı
E şimdi buradan faiz parçaları yediği, yediği müddetçe doğal olarak vatandaşın alabileceği hizmet azalıyor.
azalıyor.
O yüzden bu Türkiye için öngördüğümüz mali kuralın belediyeler için de uygulanması lazım. Belli miktar borcun üzerine belediyelerin çıkmamasını sağlamamız lazım. Yoksa belediyelerimiz ya faize esir düşer veyahut da belli hibe beklentisine girmek durumunda kalırlar. E, o bakımdan çok yakın takip edilmesi gereken bir konu.
Ee, Balıkesir Milletvekili Burak Dalgın, Ahmet Akın'ın e, sizce başarılı olacağını düşünüyor mu?
E, öyle ümit ediyoruz tabii ki. Yani daha yeni seçilmiş bir belediye başkanımız daha bir ay bile olmadı. E, hazırlık yapıyordu uzun süredir. Biliyorsunuz beş sene önce de bir e, adaylığı söz konusuydu. Hatta bir yarı, yarım kalan bir adaylığı söz konusuydu. Ondan önce birkaç dönem Balıkesir'i temsil etmiş birisi, iş dünyasından gelen birisi. Yeni seçildi. İnşallah başarılı olacak diye ümit ediyoruz.
Peki o zaman soruyu şöyle değiştireyim. Hmm, Ahmet Akın'ın bundan sonraki süreçte başarılı olması için bir akıl vermek değil ama bir tavsiye vermek gerekirse ne söylemek istersiniz? Şimdi şunu paylaşmak istiyorum. Balıkesir'de bugünden itibaren, daha doğrusu bir Nisan'dan itibaren hem belediyecilik anlayışı değişti hem siyaset anlayışı değişti. Çünkü Ahmet Akın çok yumuşak siyaset yapan birisi. Genelde böyle karşı tarafı e, karalamayan, karşı tarafla ilgili iletişime geçmeyen bir isim. Kendi doğrularını e, halka yansıtan bir isim. Bu saatten sonra da karşısındaki rakibin belki aynı nezakette olması gerekiyor ki Ahmet Akın'ın üstüne çıkabilsin. E, belediyecilik anlayışı da bu saatten sonra değişecektir büyük ihtimal. AK Parti'den Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçtiği için ve Ahmet Akın'ın açısı farklı olduğu için, vatandaşa bakımı için olduğu için ne yaparsa daha başarılı olur sizce?
E, şöyle söyleyeyim, onu böyle bir daha genel bir şekilde ben cevaplamaya çalışayım.
Buyurun.
Türkiye'nin bu kutuplaşma ortamından bir çıkması lazım.
Hı hı.
O yüzden herkesin birbirinin aslında rakibi, düşmanı değil, rakibi olduğunu bilmek lazım. Rekabet de seçim dönemlerinde olan bir şey. Seçim oldu, bitti. Artık bundan sonra Balıkesir için, ilgili ilçeler için, Türkiye'nin başka vilayetleri de kendileri, kendi yönetimleri için çalışmak durumunda. Bir defa bir odağın kayması ve böyle bir düşmanlaştırıcı siyasetten daha e, sakin, e, yapıcı siyasete geçilmesi lazım.
Uzaklaşmaması lazım.
Ahmet Bey'in üslubu da o anlamda önemli. Birincisi bu. İkincisi, her organizasyonda, bu köşedeki bakkal dükkanında olur, dev bir holdingde olur, belediyede olur, ülkenin hazinesi de olur. En temel kavram şu: hangi performans kriterleriyle idare ediyorsunuz? Performans kriterlerini doğru koyduğunuz anda organizasyonlar ona göre şekil almaya başlıyor. Performans kriteri olmayan organizasyonlar savruluyorlar. Olan organizasyonlar orada şekilleniyorlar. Mesela siz şirketinizde daha fazla satışı hedefliyorsanız sizin arkadaşlarınız bir an önce satış yapmaya başlıyorlar. Ha bu çerçevede bazen tahsilatı, bazen karı unutabiliyorlar.
İkinci planda kalıyor.
Başka bir şey öneriyor, söylüyorsunuz. En üstün kalitede üreteceğim diyorsanız o zaman belki maliyetleriniz artıyor ama en üstün kaliteyi üretiyorsunuz. Yani performans hedeflerini iyi koymak lazım. Bu da bir tane olacak diye de bir şey yok. Birden fazla da olabilir ama belediyelerimiz için de bu önemli. Aslında yapmamız gereken şey şu. Türkiye'deki bütün kamu hizmetleri için söylüyorum ve dolayısıyla belediyeler için de söylüyorum. Azami hizmeti asgari maliyette yapmak.
Hı. Ben onu şöyle sağlık e, sağlık sistemiyle örnek vereyim.
Söylemesi kolay, yapması zor ama hedef bu.
Teşhisi doğru koyması gerekiyor ki tedaviyi yapabilesin, değil mi?
O tabii doğru. O tabii bu borç meselesi de o yüzden önemli. Yani aslında zaten her yönetim kaynakla yapılıyor.
Evet.
Önce bir ne kadar kaynağınızın olduğunu bir görmeniz lazım ki ona göre bir bütçe yapabilirsiniz, yapabilirsiniz, plan yapabilirsiniz ve söylediğim performans kriterlerini koyabilirsiniz.
Koyması. Peki. Şimdi siz e, partinizde aynı zamanda e, mali işler, ekonomi, bu alandaki süreçleri de yakından takip eden ve e, topluma, kamuoyunu bu anlamda aydınlatan bir isimsiniz.
Tamam.
E, iktidarın AK Parti'nin yılın ikinci yarısında kamuda tasarruf kararı var. Maliye Bakanı açıkladı. Fakat şöyle bir durum var halk nezdinde. Ben öncelikle bir gazeteci olarak bunu paylaşmak isterim. E, Kamuda özellikle e, kamu idarecilerinin sanki bu tasarrufa uymayacakmış yönünde bir bende algısı var. Nedeni de şöyle, sistemsel bir sorun var Türkiye'de. E, çünkü Maliye Bakanı atamayla geldi ve gitmesi de yine bir gece atamaya bakıyor. Bu yüzden bürokratlar e, tepedekini dinlemeyecekmiş bir pozisyon var. Yani bunu ben sadece kendim söylemiyorum. Dışarıdaki toplumdaki görüntü de bu yönde. Yani bürokratlar şu anda bu tasarrufu yılın ikinci yarısında da kamuda uymayacakmış bir algısı var. Halk da zaten bunun yapılmayacağı inancında. Bununla ilgili Burak Dalgın ne düşünüyor? Böyle bir şey var mı?
Şöyle, e, bu kamudaki şatafatla alakalı herhalde ilk e, e, Sayın Hazine Maliye Bakanı'na e, soru önergesinde veren, bu işle ilgili en fazla konuşan vekillerden bir tanesi de benim herhalde. Geçen yazdan bahsediyorum. Geçen yazdan itibaren bunu söylüyorum. Neden? Çünkü Sayın Bakan ne diyor? Kemer sıkacağız, acı reçete, acı ilaç falan diyor, değil mi?
Evet. Evet.
E bir dakika. Sen önce acı ilacı bir kendin içeceksin. Kemer sıkmaya bir kendinden başlayacaksın. Ondan sonra vatandaşa geleceksin. Yoksa vatandaşın sırtındaki vergiyi arttır. Ondan sonra git, git acı ilaçta. Bir dakika kardeşim, niye öyle? Sen bir iç bakalım acı ilacı. Sen bir in bakalım o lüks arabalardan. Çık bakalım o şatafatlı kamu binalarından. Bir önce senin yaptığını bir görelim de ondan sonra sen vatandaştan bunu talep et, değil mi? Birincisi olayın prensipsel tarafı var. İkincisi felsefi tarafı var. Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor? İtibardan tasarruf olmaz diyor.
Evet.
Şimdi itibar anlayışlarımızda bir problem var. Ben bunu Plan Bütçe Komisyonu'nda da Cumhurbaşkanı Yardımcısına söyledim. Mesela benim itibar anlayışım Türkiye'de aç çocuk olmaması. Benim itibar anlayışım Türk lirasının değer kazanması. Benim itibar anlayışım pasaportumuzun değerli olması. Benim itibar anlayışım Türkiye'de yeni sanayi tesisleri kurulması. Benim itibar anlayışım e, otu bile yurt dışından almıyor olmak.
Evet.
Arttırmak mümkün. E, arkadaşlarımızın, yani hükümetin itibar anlayışı lüks arabalar, e, şatafatlı binalar, özel uçaklar falan. Siz şimdi itibarı orada arıyorsanız sizin bürokratlarınız da itibarı orada arar.
Değil mi? Doğru. Ya bunun en e, spesifik örneği herhalde Diyanet İşleri Başkanı'nın aracını değiştirmesi.
Yani tepeden aşağı doğru devam ediyor bu iş. O da bir örnek, bir sürü yani bazı bir takım değişen, el değiştiren belediyelerdeki odaları görüyoruz yani, değil mi? Öyle odalar yok. Yani dünyanın en büyük şirketlerinin başkanlarının odaları öyle değil. Almanya Başbakanı'nın odası öyle değil.
Çok şatafatlı değil mi?
Ama bizim bir filanca ilçe belediye başkanının odası altın varaklar, işte çifter çifter banyolar falan, böyle, böyle bir şey yok yani.
Saunalar. Evet.
Siz ne yapıyorsunuz? Ama dediğim gibi yani itibarı yanlış yerde aramaması lazım hükümetin. E, kendisinin örnek olması lazım. Yoksa siz e, tepede bunu yaparsanız e, sizin üç, dört, beş kademe altınızdaki bürokrat da e, aynısını yapar.
Aynısını yapar. Peki e, bu kamuda tasarruf gerçekleşmediği takdirde yine orta direğe yüklenmiş bir vergi sistemi mi göreceğiz?
O hep öyle. Yani bütün Türkiye'nin sistemi maalesef onun etrafında dönüyor. Biliyorsunuz vergilerin yüzde yetmişi dolaylı vergi.
Hı hı.
Yani kabaca Ö T V ve K D V. Yani işte elektriği yakarken, telefonla konuşurken, benzin alırken çaktırmadan ödediğimiz vergiler.
Vergiler.
E bu da tabii doğal olarak orta direğin kafasına basıyor. İkincisi, orta direğin çok ciddi bir kısmı ücretli çalışanlar. Yani gelir vergisini kaynağında küt diye kesilerek ödüyorlar. Mesela yüz lira maaş aldığınızı düşünüyorsunuz. Aslında sizin maaşınız çok daha fazla. Oradan gelir vergisi ve S G K primi kesildiği için siz neti görüyorsunuz. Aslında orada bir görmeden ödediğiniz bir vergi var. Bütün sistem orta direğin tepesine basmak üzerine kurulu. Yani Sayın Şimşek'in programının ne olduğunu hatırlayalım. Ben diyor ki Sayın Bakan, orta direkten vergiyi alırım. Bize yüksek faizle borç veren yabancılara bunu borcu faiziyle öderim, merak etmeyin. Bu kadar tahsildar bütçesi, yani karşımıza getirdiği şey bir tahsildar bütçesi. Orta direkten alıp Türkiye'ye yüksek faizle para verenlere ödeme bütçesi. Ben buna tersine Robin Hood diyorum. Robin Hood biliyorsunuz masal kahramanı, zenginden alıp fakire veriyordu.
Zenginler alıyordu.
E, Sayın Şimşek ve mevcut bütçede vatandaştan alıp, orta direkten alıp e, Türkiye'ye para verenlere, K K M Y'de parası olanlara, yurt dışından Türkiye'ye para verenlere para ödüyor. Bu kadar yani.
Oysa bir de yüksek e, zenginlerin vergilerinin, borçlarının silinmesi mevzuları var.
Ha bir de onlar var. Oraya hiç gitmiyorum. Bir de o bir de o, o tip bir haksızlık var. Yani önemli olan Türkiye'nin buradan bir kapsamlı bir kalkınma planıyla çıkması lazım. Başka türlü zaten çok zor. Yani mevcut ekonomik planda benim gördüğüm üç K eksiği var diyorum ben buna. Birincisi külfet paylaşımı. Sizin de değindiğiniz külfet orantısız bir şekilde orta direğin sırtında. Külfet paylaşımı yanlış.
Ben şunu demek istiyorum.
Hı.
Sözünüzü kestiğim için çok affedersiniz, özür diliyorum.
Buyurun. Estağfurullah.
Şimdi e, tepedeki e, birey veya Cumhurbaşkanı e, Recep Tayyip Erdoğan, şimdi o oradayken e, böyle bir sistem varken, Cumhurbaşkanı sistemleri varken ve yirmi yıldır bürokratların bu e, alışmış harcamaları söz konusuyken bu e, kamuda tasarrufun e, özellikle atanmış bir kişiyle, yarın belki değişebilir bu isim dediğim gibi, pek inandırıcı gelmiyor halka.
Çok zor. Eski alışkanlıklar çok zor olur.
Değil mi?
Eski alışkanlıklar çok zor olur. Yani bir insanın sigarayı bırakması gibi düşünün mesela. Değil mi? kırk yıl ya da yirmi yıl sigara içmiş bir insanın bir günde ben sigarayı bırakacağım demesi, tabii bırakanlara bravo.
Aynen.
İnşallah herkes de bırakır. Onu da e, söylemiş olalım. Hatta başlamaz. Öyle de onu da söylemiş olalım. Ama bu kolay bir şey değil. Kolay bir süreç değil. Mevcut hükümette de aynı şey mesele.
Başka bir şey sorayım. Kamuda tasarruf gerçekleşmediği takdirde e, Merkez Bankası'nın faiz yükseltmesi durumu söz konusu olur mu? Böyle bir beklentiyle birlikte işsizlik de artacaktır.
O şöyle, yani bence enflasyona e, e, enflasyona mücadeleyi yanlış yerde arıyorlar.
Yani varsayımlar üzerine konuşuyoruz gerçi de. Hı. Yani ne, yap, ne yapmaları gerekiyor?
Konu o. E, e, Türkiye'deki enflasyonu sadece faizi yükselterek çözme ihtimaliniz yok. Türkiye'de bekle e, e, tabii yani beklentiler çok bozuk bir defa.
Tek ayak oluyor değil mi o zaman?
Enflasyonun kırılacağına dair bir beklenti yok.
Evet.
Kamu maliyesi ayağı bunu desteklemiyor.
Ee, Türkiye'de bir hakikaten bir kalkınma perspektifiyle hayatı ucuzlatma yönünde adımlar atmıyorsunuz. Bütün bunlar bir toplam program. Yani demin onu söylemeye çalışıyorum. İyi oldu bu soruyu sordunuz. Yani üç K eksik derken. Şimdi bir tanesi e, külfet paylaşımı hatalı, orta direğin sırtında. İkincisi kapsamlı bir program yok ortada. Ya ben faizi arttırayım, vergiyi alayım, başkasına parayı ödeyeyim. Bunu da borç çevirirsiniz. Bu borç çevirme programı olur. Bu enflasyon düşürme programı olmaz. Olmaz. İkincisi bu. Ee, üçüncüsü de bir kalkınma perspektifi yok. Yani biz aslında bu, bunu niye istiyoruz? Bakın her sene bir milyon genç arkadaşımız çalışma çağına geliyor. Biz bu insanlara nasıl iş bulacağız? Nasıl bulacağız? Yani yeni fabrika yapacağız, yeni girişimler açılacak, yeni e, çiftlikler kurulacak vesaire yapılacak, yapılacak, yapılacak değil mi? Türkiye'de bir bolluk bereket başlayacak ki bunlar olacak. Bunlar olmadıktan sonra nasıl olacak?
İş dünyası da bu kadar yüksek faizdeyken yatırım yapmaz.
yüzde altmış faizle, yüzde yetmiş faizle borç alan, yarınını göremeyen, dolar şu mu olur, bu mu olur diyen insanlar yatırım yapmadıktan sonra bu istihdam nasıl olacak?
Yatırım yapmaz. Evet. Artmaz. Doğru. Peki e, konu konuyu açıyor. Hemen başka bir konuya geçelim. E, Burak Bey'i çok da sıkmak istemiyoruz. Program çok uzun olmasını istemiyorum. Bazen uzun olduğunda izlenmiyor.
Estağfurullah.
Şimdi e, Altılı Masa'da e, ittifaklarınızdan İYİ Parti'de bir genel başkan değişikliği söz konusu oldu. Ve Meral Akşener ayrıldı. Yeni bir isim geldi. Genel başkan değişikliğiyle birlikte İYİ Parti'nin e, merkez sağdan biraz daha milliyetçi bir kesime eğrilmesi öngörülüyor. Öyle söyleyeyim. Bu bağlamda Türkiye'nin zaten merkez sağda bir parti arayışı var. Ben buna biraz e, hayalet arayış diyorum, hayalet hmm. parti gibi diyorum ama bunu kim üstlenir, e, yeni mi kurulur, mevcutlar bu konumu mu e, üstlenir bilemiyorum. Bu bağlamda sizin neler söylemek istediğinizi merak ediyorum. Hatta şurada ben notlarım vardı. Onları da sizle paylaşmak isterim.
Tamam tabii.
E, Türkiye'nin kültür savaşlarına ve kimlik siyasetine karşı kapsayıcı, siyasi yasaklara karşı geniş hürriyetleri sağlayan, e, bunun dışında az önce sizin bahsettiğiniz pasaportuna değer veren, KOBİ'lere e, hamasetle yaklaşmayan, yine e, kültüre, mirasa muhafaza etmeye e, çalışan, kulis politikalarına karşı vatandaşın gerçek gündemine odaklı bir siyaset anlayışı Türkiye'de mevcut, yani beklentisi var. E, bu noktadan yola çıkarak e, çözüm iradesini ortaya koyan esnek siyasi yaklaşım benimseyen bir merkez sağ parti arayışı var. Bununla ilgili Burak Dalgın ne düşünüyor?
Merkez yaklaşım, ya benim onunla ilgili bir makalem de çıktı aşağı yukarı iki hafta önce. Hı hı. Yeni Merkez Sağ diye ilgilenenler bakabilir, Daktilo bin dokuz yüz seksen dörtte. E, şöyle böyle bir yaklaşımı vatandaşımızın aradığı belli. E, öncelikle İYİ Parti hayırlı uğurlu olsun. Hem yeni genel başkanları hem Meral Akşener'e de afiyetler diliyorum yeni hayatında. Onu bir parantez olarak söyleyelim öncelikle.
Tamam.
Yani merkez sağ dönecek olacak. Vatandaşın böyle bir talebi olduğunu düşünüyorum ben. Bunu ille bir partiyi kapsayacak diye bir tekelleştirmek de çok uygun olmayabilir. Hı. Ama böyle bir arayış var.
Evet.
Bunu bazı, bazı figürler, Bazı ekipler yapabilir. Bunlar bir, birden fazla partide konumlanabilirler. Veya bazı figürler şeklinde ilerleyebilir. Bugün de birazcık öyle aslında. Oraya yatkın figürler çeşitli partilerde varlar. Ee, ama vatandaşın böyle bir talebi olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü hakikaten Türkiye'yi ileriye taşıyacak olan damar bu.
Evet.
E, ve bu seçmen de şu anda birden fazla parti arasında doğal olarak bölünmüş durumda. Bu merkez sağ hattının zaten en bariz yerlerinden bir tanesinde yaşıyoruz değil mi? Şu anda buradayız.
Evet.
Yani Balıkesir, hemen yanında Bursa, diğer yanında Manisa, biraz daha aşağıda Denizli.
Evet.
E, böyle Muğla şeye kadar
Yani Kuvayi Milliye şehri olmamızdan e, biraz daha milliyetçi ve sağ kökenli olduğumuzu görebiliriz.
hem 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 öyle hem de ta Demokrat Parti'nin bundan yetmiş beşten önce en çıktığı coğrafya olarak yani bura, buralar aşağı yukarı bu bahsettiğimiz yerler çok uzak yerler falan değil yani bu, bu, bu hat yani işte buranın işte biraz doğusu, biraz güneyi, biraz batısı falan diye bir inen bir hattan bahsediyoruz aslında.
Aynen. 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 Aynen, aynen, aynen.
Yani hatta şu otoyol hattı bile diyebiliriz yani değil mi? Bursa, Balıkesir, Manisa, İzmir'in içi, işte Aydın, Denizli diye inen hattan bahsediyoruz aslında ve burada bu talep var. Dediğim gibi bu kişiler, bu seçmen yok olmuş falan değil. Ama birden fazla partili ve bir de hangi partiye ağırlık verirse de o partinin öne çıktığını da görüyoruz.
Evet.
Ha bu nasıl, nasıl olur onu bilmiyorum ama bu siyaset anlayışını, dediğim gibi partinin ötesinde siyaset anlayışını e, hakikaten bir ittirmek lazım. Çünkü Türkiye'nin artık bir kutuplaştırmadan ziyade makule, boş laftan ziyade icraatçılığa, değerleri istismar etmektense değerlerimizi yaşayalım ama herkes kendi hayatını yaşasın ama biz ileriye doğru yürüyelim diyen bir esnekliğe, bir hürriyetçiliğe ihtiyacı var.
Evet.
O bakımdan Türkiye'nin bu tıkanmışlıktan çıkışında da bu yaklaşımın çok önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Ben bunu otuzları olmasına rağmen e, Cumhuriyetçi Halk Partisi'ne yönelen bir kesim var. Hı hı. Yani Cumhuriyetçi Halk Partisi C H P son seçimlerde e, kendi oyuyla kazanmadı aslında. Her kesimden oy aldı. Ama e, bu merkez sağdan daha çok oy aldığını düşünüyorum. Hele hele yıllar sonra ilk defa bu bölgeden oy aldı. İttifaksız kazandığını da düşünürsek önemli bir rol üstlendi. Ama e, burada yine de merkez sağda bir parti arayışı olduğunu düşünüyorum ben yani açıkçası.
Şöyle yani öyle bir seçmen var.
Evet, öyle bir seçmen var.
Öyle öyle figür, öyle siyasi figürler de var. Şu anda bunlar farklı şekillerde buluşuyorlar. İleride nasıl olur bilmiyorum ama Türkiye'nin bu yaklaşıma, bu böyle hani kendisini ifade edebilen bir yaklaşıma ihtiyacı olduğu belli.
Peki Balıkesir'le ilgili son olarak ben size şunu sormak istiyorum. Şimdi Balıkesir bulunduğu konum coğrafi itibariyle çok e, önemli bir noktada.
Evet.
E, Balıkesir'le ilgili benim bir tabirim var. Daha önce duymuştum iş dünyasının. Altın çember diyorlar Balıkesir'e.
Hmm, doğru.
Böyle etrafında e, bir çember var ve Balıkesir de bu çemberin ortasında. E, her alanda yatırıma açık, her alanda, her konuda neredeyse bakir, e, her şeyin yapılabileceği bir noktadayız. Ama e, emsal illerimize baktığımızda bayağı da gerideyiz. Burak Dalgın'ın bununla ilgili e, yorumu ne olur?
Ya büyük, büyük bir fırsat var. Ee, katılıyorum bu analize. Yani şöyle bir Türkiye'yi pek bilmeyen bir insana ama iyi kötü bu hesap kitap işlerine kafası çalışan bir insana şöyle bir Türkiye haritası şöyle bir göstersek, Balıkesir'in yerini göstersek, ya burası nedir sence desek der ki Türkiye'nin herhalde ortalamasının iki katı zenginlikte bir yer falan olması lazım der. Çünkü değil mi?
İşte iki tane denize kıyısı var, turizm var, tarım var, sanayi var, işte yolların üstü bereketli var, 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 var.
Evet. Kesiştiği yer.
Gerçekte biz ne görüyoruz? Balıkesir'in kişi başı düşen geliri Türkiye ortalamasının yüzde on beş altında. Bu akıl sır erecek bir şey değil. Yani demek ki Balıkesir'in hızlı bir sıçramaya ihtiyacı var. Türkiye'nin nasıl dünyadaki yerinde bir ilerlemeye ihtiyacı varsa Balıkesir'in de Türkiye'yi itecek bir yer olması lazım. O bakımdan bu hani Türkiye için hep söylediğimiz kapsamlı kalkınma seferberliği Balıkesir için de önemli. Çünkü hakikaten o desen de var. Desenle ne kastediyorum? E, turizm, sanayi, tarım gibi farklı şeyleri kapsayan e, hem coğrafi olarak hem insan yapısı olarak e, büyük bir fırsat ve imkan var. E, biz de elimizden gelen destek neyse tabii vereceğiz buna.
Peki. Ee, bizi izleyenlere teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Dalgın'a da tekrar konuğumuz olduğu için teşekkür ediyorum. Programımızın sonuna geldik. Son olarak bizi izleyenlere bir şeyler söylemek isterseniz buyurun.
Teşekkür ediyorum. Her zaman Türkiye'nin ve Balıkesir'in geleceğinden ümit var olmak lazım. Enseyi karartmamak lazım.
Peki. Ee, efendim Birlik Gazetesi sosyal medya hesaplarından yaptığımız Yaşayan Gazete programının bugünkü programın sonuna geldik. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın.